Bakın çocukların sorularını cevaplamadığınızda o çocuklardan korkun.
Evet.
Çocuklarınızın sorularını gerekçeleriyle cevaplamadığınızda bir daha söylüyorum, o çocuklardan korkun. Efendim.
Maalesef.
Peki nasıl olacak? E vakit ayıracaksınız. Anne çalışmayacak. Bir altyazı okudum televizyonda efendim, kadın istihdamı azalıyor, bayram ettim. Kadınların çalışmasından rahatsız mıyım? Hayır, o amaçla tabii ki değil. Kadınların hiçbir tanesi bir çöpe muhtaç olmasın. Muhtaçsa Allahu Teala eşinden onu soracak. Öyle bir şey yok.
Evet.
Sen eşine, affedersin, karına yani, hayatını olabildiğince, gücün yettiğince sorunsuz, eşek gibi affedersiniz, geçindirmek zorundasın. Bir tane rencide edici laf söyleyemezsin. Yasaktır. Allahu Teala yasaklamıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yasaklamıştır.
Hocam ben şunu
Sen doğru bir Müslüman değilsin.
Evet, hocam ben şunu anlayamıyorum çalışan kadınlarda. Çalışmaya gidiyor. Eyvallah çalışabilir. <clears throat> Çocuğu var evde. Onun için bir bakıcı tutuyor. Almış olduğu paranın yüzde seksenine, yüzde doksanına yakına çocuğun buradaki iaşesini karşılamak için harcıyor. Sonra seneler geçiyor. Çocuğa düzgün bir ilgi gösterilmediği için çocuk e, tamamıyla yoldan çıkıyor. Bu sefer onu getirmek için madde bağımlısı oluyor, alkolik oluyor vesaire vesaire saymayacağım.
Okullarda bir sürü örnek görmüşsünüzdür siz.
Evet, evet. E, bu, bu sefer ne oluyor? Bu sefer de çocuğunun acısıyla o anne yanmaya başlıyor.
Tabii.
Bakıyor ki elinde sonunda hiçbir şey yok. Hocam bu durumdakiler için ne söyleyeceksiniz? Çünkü çok muzdarip anne var.
Şimdi o televizyon haberini görünce hoşuma gitti.
Hı hı.
Bakın anneleri rahat bırakmıyorlar. Değerli hanım kardeşlerim, medyaya aldırış etmeyin.
Hı hı.
Konu çocuklarınız. Çalışmak sizin için çocuklarınızın yanında çöptür. O çocuklar öyle bir suç bağımlısı oluyor ki daha sonra.
Hı hı.
Bunu daha önceki e, programlarda da söyledik.
Maalesef. Maalesef.
Çocuk mesela kan yaş ağlıyor. Annesine diyor ki anne gitme, anne gitme, işe gidecek.
Evet.
Anne gitme, anne gitme, anne gitme. Kadın gidiyor. Çocuk bakıyor şöyle. Gitti. Ertesi gün ağlıyor bir daha. Ertesi gün ağlıyor bir daha. Haftalarca, aylarca, senelerce çocuk öğreniyor. Ne kadar yalvarırsan yalvar. Ne kadar ağlarsan ağla. Yarın başka birisi.
Sen bir şeye karar verdin mi onu yap diye annesinden öğreniyor. Ve bunu ilk yaptığı kişi annesi ve babası oluyor.
Anne ektiğini biçiyor sonunda.
Tabii diyor ki anne ve baba, yavrum ben sana nasıl yapıyorsam sen de aynısını bana yap demiş oluyor. Sözleriyle değil.
Üstü kapalı.
Tabii davranışlarıyla bunu söylemiş oluyor.
Evet, hareketleriyle.
Ama şükürler olsun ne kadar azaldığını bilmiyorum. Kadın istihdamı azalıyor diyor. İstisnai meslekler hariç. Keşke hepsi azalsa. Efendim, bazı meslekler önemli olabilir. Onları haklı buluyorum kısmen. Ama altı yaşına kadar hiçbir anne çocuğu altı yaşına kadar çalışmamalı. dört bin sünnet diyoruz ya, günde bir tane öğretseniz senede üç bin altı yüz, üç bin üç yüz altmış beş ya üç bin altı yüz elli tane eder.
Hı hı.
Senede her gün bir tane öğretseniz efendim üç yüz altmış beş eder. Çarpı on, on senede öğretirsiniz. Her gün bir tane davranışı. E anne çalışıyorsa nasıl öğretecek çocuğa? Çocuk bencilliğin kötü bir şey olduğunu nasıl öğrenecek? Arkadaşı, kardeşine sesini yükseltmemesi gerektiğini nasıl öğretecek? Diyoruz. üç beş cümleli değil. Çocuğa her eğitim sebep sonuçlarıyla ve göstererek. Bugün bir vaka oldu. Örnek söyleyeceğim. Örnek bir vaka.
Buyurun hocam, buyurun. Buyurun.
Ee, duvarları çiziyor çocuklar mesela.
Hı hı.
Duvarları çizmeyin kafanızı kırarım. Bu olmaz.
Bitti. Başlamadan bitti söz.
Çocukları alacaksınız. Bakın bir daha bu duvarı çizildiğini görmeyeceğim. Alacaksınız çocukları duvarın karşısına. Silinebilecek bir kalemi de alacaksınız. Silinebilecek. Sonra çizdireceksiniz. Sonra o çocuklara bez vereceksiniz. Sil bakayım yavrum. Güçlükle silindiğini görecek. He diyecek. Eğitim aynı böyle olmalı, terbiye. Terbiye aynı böyle olmalı. Her hadisede, her olayda halının kenarı kıvrıldı.
Evet.
Efendim anne tiyatral bir şekilde birisi yürürken ayağa takılıp tökezle, hatta mümkünse göstermelik bir kapaklanma yapıp burnunun yerde efendim çarpıp kırılabileceğini, kanının akabileceğini dahi söyleyecek.
Hareketle.
Çocuk başka türlü nasıl öğrensin? Çünkü hayatında hiç öyle bir şey olmadı. Anlatanın hayatında oldu ya, anlatan anlatıyor, kapaklanıp düşersin diye anlatıyor ya. Çocuk kapaklanma neyi bilmiyor. Anne biliyor, baba biliyor. Çocuğun da bildiği varsayımıyla hareket ediliyor. Çocuk bilmiyor. Şimdi anne onu da gösterecek ya da baba. Genellikle anne çalışmasın, evde dursun, çocuklarını yetiştirsin diyoruz ya. Bunu göstererek öğretecek. Bak bir daha onu görmeyeceğim. Bu eğitim, bu terbiye değil.
Aslında çocuklar sözlere değil, sizin davranışlarınıza, hareketlerinizden çıkarımlarıyla kendilerini yetiştiriyorlar.
Efendim. Tabii sonuçlarını da gösterecek.
Öyle mi hocam?
Hani duvara kalemle yazının yazılması ve çizilmesi. Çocuklara onu Sildirtecek. Çocuklar güçlükle silecek. Aa diyecekler. Şimdi böyle dört bin davranış düşünün. O yüzden Allahu Teala anneyi çocuğun başına özel öğretmen. Sen ne yapıyorsun? Çocuğunu anaokuluna gönderiyorsun. Sıradan kişi gibi. Anaokulundaki çocuklar sıradan çocuklar manasında demiyorum tabii ki bunu. Efendim, o çocukların da annesi o çocuklarla birebir ilgilenmeli. Efendim, annelik içgüdüsü şükürler olsun bastırıyor ki kadın istihdamı azalıyor diye oranını bilmiyorum. Şükürler olsun. İnşallah diplere iner. Niye? Bu çocuklar sağlıksız yetişirse yarın bu ülkenin kurumlarında nitelikli çalışma yapamazlar, yapmazlar. Saat beşi iki dakika geçe işte filanca köyden gelmiş bir kişiye hizmet etmez. Bir dakika, benim çalışmam bu kadar der. Bunu kimden öğrenecek? Anneden öğrenecek. Dolayısıyla sebep sonuç ilişkili bir ahlak öyle iki üç dakikada verilmez. Oturacak iki üç cümleyle, affedersiniz. Bazen üç beş dakika bulur, on dakika bulur. Sebep sonuç ilişkili. Böyle anlatılacak. Ha bunları anlatsınlar.
Evet.